Kore müziği denilen rezalet, bir sürü grubu var bunların. Bazıları çok ünlü, bazıları daha az ünlü. Ve bu Kore müziği denilen rezillik, Kore popu denilen bir e, e, kepazelik durumu dünyaya yayılıyor, yayıldıkça sapıklıyor. Daha da kötüsü bu K-pop denilen şey bütün dünyaya cinsel kimliksizlik yayıyor. Daha da kötüsü bütün dünyaya intihar yayıyor. Daha da kötüsü anaya babaya isyan, aileye isyan, sisteme isyan falan diye gençlik hormonlarını kullanarak bir rezalet, bir kepazelik yayınlıyor. Bu K-pop'un uluslararası olarak yasaklanması gerekiyor. Bu K-pop denilen rezalet, Kore dizileri denilen rezalet, Kore müzikleri denilen rezalet bir tür dini gruplaşma.
Birleşiriz biz estiği yerden, gürleşiriz biz kestiğin yerden. Yanlışa dur demeyi öğrendik eskilerden. Biz yazdık yine biz bozduk, sınırı çizdik, bize de uyduysa çak çak.